Evet arkadaşlar, bugün WWE Supercard'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün WWE Supercard oynayacağız. Evet, başlıyoruz. İlk maçımızı yapacağız önce. Sonra ben size kadroyu falan göstereceğim. King of the Ring yapıyordum en son. Bakacağız. Hadi. Tamam. Şöyle. Gördüğünüz gibi kadromu şuradan görebilirsiniz. Super Rare birleştirilmiş Edge var. Alması bayağı zor oldu ama aldım yani. Sonuçta. Pack'lerden çıkıyor şeyden. Pack'lerden dediğim. Ne denir? Ben size göstereceğim maçın sonunda gelen şeylerden çıktı. Seth Rollins oradan çıktı. Aslında bunların hepsi oradan çıktı. Goldust dışında. Goldust da şeyden çıktı. Maç sonunda şey 1200 maç yaptım ve sonra Goldust'ı verdi. Eva Marie de öyle çıktı. Evet. Blake Uncommon. Hadi güzel, common güzel bir şey. Kötü bir şey çıktı ama neyse. Evet, gördüğünüz gibi King of the Ring yapıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi 8.yim King of the Ring'de. Bayağı iyi. Superstarlarımın da zaten full hepsi. Biraz fullledim. Evet, gördüğünüz gibi kadrom böyle. Super Rare Paige, Super Rare Natalya, Super Rare Ultra Rare Goldust, Ultra Rare Seth Rollins, Super Rare Pro Combine Edge ve Super Rare Pro Combine The Miz. Evet, şimdi oh, çok zor. Şuna bir girsek, evet. 718 300. Bu arada gördüğünüz gibi Your Rank Unranked diyor. 22 saat sonra Kevin Owens Ryback People's Champion başlayacak. Burada Legendary ikisi de. Eğer ikisinden birini alırsam çok mutlu olurum. Evet, burada gördüğünüz gibi 21 gün girmişiz. 28 günde Seth Rollins'ı alacağım Ultra Rare. Ve gördüğünüz gibi şey, ya Seth Rollins'ları birleştireceğim ve gayet güçlü olacak. Gördüğünüz gibi bu Seth Rollins son seviye. Onu son seviye yapıp şurada gördüğünüz Combine çıkacak burada In King of the Ring yerine. Combine'e bastığım anda ikisinin son seviyesi çok güçlü bir adam geliyor. Yani bu Seth Rollins ve şeyin combine edilmişi. Sezon 1 hiç oynamadım. Sezon 1'de. 12 sezon 2'ye böyle başladım. Fusion Chamber yapabilirdim. Ama yapmadım. Evet, bir saniye. Telefona mesaj geldi. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi birkaç maç, bir maç daha yapalım. Evet. Hadi. O bayağı zor kişiler geldi. Evet. Şunu yapalım. Ultra Rare. Rare Combine büyük ihtimalle şey var. Rare Combine Stephanie McMahon var.
Bir saniye özür dilerim. Evet, tamam. Şimdi başlayabiliriz. Evet. Tamam. Başladık. Evet, Natalya alır rahat. Tamam, Edge de aldı. Edge alamadı, pardon. Edge alamadı. Edge alamadı, evet. Sıra hadi Dümeyiz. Alırsın koçum. Alamadık. Evet, yenildik bu maçı. Ama sorun yok. Çok da bir şey fark etmiyor. Evet. Şimdi ilk bu arada 300-400 bölüm çekmeyi düşünüyorum WWE SuperCard. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Evet. Şunu yapalım. Ultra Rare'a daha yeni geçtiğim için Super Rare Double Plus adamlar da gelebilir. Oyuna hiç para yatırmayacağız arkadaşlar. Onun için şey yapmayın yani. Oyuna hiç para yatırmayacağız. İlerleyen videolarda başka kişiler de gelebilir videoya. Başka arkadaşlarım falan da. Evet, Natalya alır zaten. Natalya herkese alıyor. Natalya gayet iyi. Pek pek alamıyor ama bunu aldı. Yani bir tane daha Super Rare Paige çıksa çok mutlu olurum. O kadar mutlu olurum ki bir tane daha Super Rare Paige çıksa. Hadi. Hadi bir Ultra Rare. Blake çıktı. Abi ne kadar kötü şeyler çıkıyor ya. Evet. Gördüğünüz gibi King of the Ring'de 8.yim. Birinci olma ihtimalim yok pek şu anlık ama qualify'yim yani çeyrek finallere, yarı finallere kalabilirim. Gördüğünüz gibi daha ilk pek King of the Ring'de pek birinci olamıyorum nedense ben. Bende bir şeyler var o konuda. Bu arada nereden indirdim King of the WWE Supercard'ı? BlueStacks App Player diye bir program var. Ben size onun linkini açıklamalar kısmında vereceğim. O programdan, o yerden gayet güvenilir bir şekilde indirebilirsiniz. Ben de WWE Immortals, Boom Beach ve Clash of Clans da var ayrıca. Evet, maçlarımıza devam edelim biz. Evet, Booker T var. Ratin var. Mac Julia var. James var. Hadi hangisiyle oynasak? FFFF ile oynayalım. Yenelim bize. Bu arada Fraps'le çekiyorum. FPS gayet iyi.
O konuda bir sıkıntı yok. Fraps'e çekebilirsiniz. Gayet güvenilir bir program. Fraps'in para verdim mi? Hayır vermedim. Arkadaşım attı bana Fraps'i. Onun da kanalına şu sol üstte verilen linkten abone olabilirsiniz. Ege, bu arada Ege Oyunda diye bir kanal var. Ona da abone olursanız sevinirim. Arkadaşımın kanalı. Onun da biraz bayağı abonesi vardı onun da bir aralar. Kaç abonesi var şu an bilmiyorum. Takip etmiyorum. Fraps de bana o attı zaten. Ona da teşekkür ederim. Linki veririm size sağ üstte. Evet. Hadi ya. Bo Dallas çıktı. Ne kadar kötü ya. Oho, Legendary Pro Undertaker. Çok merak ettim, oynayacağım. Gücü 900'lerde bir şeydi. Çok fena yenileceğiz ama oynayacağım gene de. Herhalde People's Champ yazar abi. Başka alamaz çünkü. Aha yendim. Hayır yenersem o benim için dünya rekoru olur. O adam. Oha yendim ya, yeneme ihtimalim çok yüksek. Oha yendim. Oha Legendary Undertaker adamı yendim. Ama Legendary Undertaker'ı koymadı gerizekalı. Bak şimdi. Ve oha Undertaker koymadı gerizekalı ya. Ben Undertaker'ı hep ilk onu koyardım da herhalde bu bilgisayar sistemine göre olduğu için. Şu MK17 size de gelirse lütfen oynayın. Undertaker'ı koymuyor. Rahatlıkla yenersiniz. Oyuna bayağı gelişmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Oyuna başlayalı bayağı oldu. Oho, bir tane reis var burada. Evet, 291 wins, 234 loses'tı galiba. Çok rekorda gerçekten. Ben hiçbir acaba çok merak etmişimdir hep loses'ı wins'den daha fazla olan adam var mıdır diye. Oha ya, adam o kadar da kötü değil aslında da. Herhalde tek adamları bu. Sezon 1 de bayağı iyiymiş. Survivor falan adamı varmış herhalde. Evet. Seth Baba yener. Divamda. Oo, oo, oha. Abi adam nasıl o kadar losers oluyor? Hiç anlamıyorum ya. Albert yendim. Ben Divasını Ultra Rare zannetti iyi dedim de Ultra Rare birleştirilmiş Diva'ya bayağı iyi. Abi Cesaro nedir ya?
Bakar mısınız bak. Bu arada Sting'i aldım. Login bonustan göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi Sting'i aldım. Bakın. Sting bende. Şu anda 4'ü de bende. Seth Rollins'ı bekliyorum. Gelecek aya büyük ihtimalle Epic verecek ödül olarak. Bakın, gördüğünüz gibi gösterebilirim hatta Sting'i de. Sting'imi size bakın. Bakın. Scorpion Death Drop. Sting. Gayet iyi, çok memnunum. Abi bu kadar. Oyuna kaç 21 gün önce başladım. Yani Eylül ayında değil de yani Eylül Ağustos gibi var. Ağustos gibi başladım oyuna. Şu ana kadar oynuyorum. Of, çok zor kişiler geldi. Şu reisin büyük ihtimalle troll olsun diye bunu koymuş. Gördüğünüz gibi ama Super Rare artı artı olduğundan dolayı, yani Super Rare Double Plus olduğundan dolayı yenebileceğimi düşünüyorum. Evet. Büyük ihtimalle bu yok kadrosunda ya da troll olarak bunu koymuş. Evet, çok iyi bir kadro. Yani Divalarda bir tek yenebileceğim gibi geliyor bana. Eğer şey yaparsa büyük ihtimalle evet, yenildim. Oha, yendim. Evet, yendim. Tamam, çok iyi. Oha, 3-0 yendim. Abi bu adamın nasıl bu kadar winsi oluyor? Bugün çok şanslıyım ya. Bayağı kişiyi yendim. Bu arada King of the Ring'de eğer seviyeniz birazdan göstereceğim kadarsa King of the Ring yapan ben hep yapıyorum. Bittiği anda bir daha yapıyorum. Çok özel bir durum olmadığı sürece. Of, Epic Drak'ı var bunun da. Çok fena yenileceğiz buna. Benim Legendary Undertaker'ım olursa ya, ay, Legendary Kevin Owens veya Legendary Ryback'im olursa People's Champion'dan büyük ihtimalle otomatik Ultra Rare artı oluyorum. Ya da Ultra Rare artı artı ya da işte ya da bir diğer Ultra Rare Plus ya da Double Plus Ultra Rare. Olursam çok sıklıkla şey veriyor. Ne denir? Ultra Rare veriyor. Ben de Ultra Rare istiyorum çünkü Ultra Rare bana hiç vermedi. Bir kez verdi. İlk çıktığında verdi. Bu arada bir tane arkadaşımı göstereceğim. O kadar bağlı, hayatınızda bu kadar bağlı insan göremezsiniz. Ultra Rare'a geçti ya. Hani Ultra Rare'a geçince ilk pack'lerden mutlaka bir Ultra Rare veriyor. Arkadaşıma şey verdim. Baran Eser bu arada adı. Selamlar ona da. Onun kanalda da şu anki sol üstteki linkten abone olabilirsiniz.
Bakın gördüğünüz gibi sidikli Hıyar diye bir kanalı var onun da. Nerede ya? Üf, ne yaptım ben ya? Evet, Seth Rollins gördüğünüz gibi Baran Eser Seth Rollins. XX ve XX. Bu birinci sezon çok proydu da galiba oyunu bıraktı ya. Ha, bırakmamış. The Miz'i var. Bakın arkadaşıma böyle bunu verdi. Ben krize girdim verdiğinde. Gözümün önünde vermedi de bana Messenger'dan aldı. Bu kadar lose'una ben manyak şaştım yani. Gördüğünüz gibi Ultra Rare Brock Lesnar, Ultra Rare Stardust, Super Rare birleştirilmiş Eva Marie, Ultra Rare Xavier Woods, Ultra Rare Rusev, Ultra Rare Goldust, Ultra Rare Luke Harper falan filan var. Bir tek ben yenebileceğimi düşünmüyorum tabii ki böyle bir arkadaşıma. Ama eğer bunu harcarsa ilk başta ben bunu alırım belki, küçük bir ihtimal. Ama tek team olursa Allah bilir yani orayı. Ezileceğiz. Çok fena yenilirim. Evet, sonra Jump Pro X'te Jean Güler oynuyor arkadaşımız. Evet, tamam. Maçlara devam edelim biz. Bir dakika. Evet. Hadi. Evet, Ultra Rare Seth Rollins geldi. Evet, Seth Rollins'ı yendi. Evet. Seth Rollins nasıl yendi beni ya? Tamam, The Miz'e Seth Baba'yı koyuyorum yine. Oho! Of! Of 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 of. Çok fena. Bu çok kötü oldu. Evet, yenildim. Bu arada bazı arkadaşlarım var video çeken. Ege oyunda var. Onu söylemiştim size zaten. Ege Oyunlar'ın kanalına abone olabilirsiniz. Güzel oyun videoları çekiyor kendisi. Minecraft çekiyor. Bakın Skype'ı da var gördüğünüz gibi. Skype'a ekleyin hemen. Mind the Gamer Ege. Hadi böyle bir şey de yapayım. Böyle bir kıyak da yapayım size. Mind the Gamer Ege ekleyebilirsiniz. Mind the Gamer Ege ismi. Ege oyunda eskiden Ege oyunda YouTuber böyle garip şekiller falan vardı. Değiştirdi ama ismini. Evet, devam edelim.
Hadi yenin artık ya. Yenin artık. Çok yenildiniz ya. Hadi yeneceğiz bunu. Hadi. Hadi koçlar. Abi yenelim ya şu. Drak nasıl yeniyor? Şu Drak nasıl yeniyor bizi ya? Şu Damien Miz de oynuyor. Abi adam yememiş, içmemiş, sıçmamış, oynamış zaten birinci sezon. Kusura bakma ama. Al. Abi al işte. İnsanları kurtarır, adamlar çıkar. Bir de çıkana bak. Rare Mark Henry. Şuna bak, bütün Rare'ları doldurduk herhalde ya. Şu işe bak ya. Bu nasıl bir iştir ya? İnsanlara adam gibi şey verir. Evet, Ahmet. Evet. 4 dakika 33 saniyemiz var videomu bitirmeye benim. Evet, 532 şuna girelim. Evet, son bir maç. Son iki maç arkadaşlar. Evet. Şu maç hadi. Evet ya, hayır ya. Abi nasıl yener ya? Ah, The Miz Reis alır ama. Ya Miz'i hiç sevmem. Hiç saygı falan da duymam The Miz'e. Abi adam birleştirilmiş olduğu için ben de. Yani saygı duyma iş hissediyorum kendisine. O ya yendi. <laughs> Haha, yendi. Yenme artık, yenme. 22 saate kadar. Hadi son bir maç yapacağız. Aslında son, evet. İki maç falan yapacağız son. Sonra videoyu bitireceğim. Evet. Şunu yapalım. Ultra Rare seviyesi bizi çok fena yenecek ama neyse yapalım. Ultra Rare büyük ihtimalle birleştirilmiş divası var. Yenileceğiz ama yapıyorum gene de. Ne olur. Aha! Oh be! Sonunda. Herhalde bizi noob sandı. Koydu böyle noob bir şey. Ya da bilgisayar. Evet, diva çıkmadı. Şükür Allah'ıma. Abi Kofi Kingston nasıl o kadar oluyor ya? Abi bana şunu açıklayın ya.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Alkış lütfen bana. Kocaman bir. Abi Kofi Kingston nasıl o kadar oluyor? Nasıl 413 oluyor ya speed'i? Rey Mysterio'nun o kadar olmuyordu birinci sezonda. Aa, ayrıca kaç tane Randy Orton'um oldu acaba? Uncommon. Bir bakabilir miyim? Çok fena merak ettim bak. 2 tane. Oha, mümkün değil. 3, 2, bak. Birleştirsem çok iyi. Manyakım ben ya. Manyak iyiyim. Şuna bak şu. Kaç tane adam var? Kaç tane? Kaç tane ya? Öf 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 öf. Adamlar bitmiyor artık. Hadi bir maç daha yapalım. Ah, seni bir yenelim abi. Abicim seni bir yenelim. Seni yenemezsem artık zaten ben bu oyunu bırakırım abi. Bu arada WWE'deki en sevdiğim adam kesinlikle ve kesinlikle tabii ki yani kim olabilir ki? Seth Rollins. Yani bence en iyi WWE yani güreşçi odur. Yani çoğu insan sevmiyor Seth Rollins'ı. Onun için bir şey diyemem. Şimdi yani izleyenler sevmiyor olabilir. Çok mantıklı. Evet. Son bir maçı yapalım. Evet. Büyük ihtimalle yenildik. Tabii ki. Evet, ama şimdi maçı yendik. O da bir şey. Evet. Tamam. Hadi. Hop. Hop. Hadi son bir maç. Hadi. Hadi. Hadi bu maçı yendik yendik. Hadi. Hadi koçlarım hadi. Bu arada FIFA 16 Ultimate Team videosu bir aya kadar gelebilir isterseniz. Neden bir aya kadar? Çünkü daha FIFA 16'yı almadım. Yani gerekli olduğunu düşünmüyorum pek. Çünkü çok bir değişiklik yok ama gerçekten isteyenler olursa alacağım. Ama GTA 5 video, GTA 5 falan ne zaman isterseniz gelecektir. Yani sıkıntı yaşamayın o konuda. Hadi ya, hadi, evet. Hadi. Hadi. Hadi, hadi güzel, hadi. İki tane güzel şey istiyorum, hadi. Lütfen. Enerji. İki tane enerji geldi abi. Enerji sınırı var artık abi. Abi. Kaç enerjim var çok merak ediyorum. 24. Çok iyi ya abi. Hadi abi bu kadroyla da yenilirseniz kaçıncı bu B16 4 M4C?
Oho, ilk 8'de değil. Of 11. Oho, ben seni ezerim ezer. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Başka bir şey diyemem.